Allah yardım etsin.
Hadi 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 hadi.
İçeride çocukların var olduğu söyleniyor. İnşallah yoktur. Allah yardımcıları olsun. Çok kötü yanıyor. Kırıkhan 408 evler. Allah yardım etsin.
Abi TEDAŞ'ı arayın olsun. TEDAŞ'ı arayın.
Müdahale devam ediyor. Müdahale edildi. Çocuk içeriden alındı. Sağlık durumu bilinmiyor ama baygın bir şekilde alındı. İçeride bir aile vardı. Aile komple çıkarıldı. Sadece çocuğun durumu kötü şu an için. Onun da sağlık durumu bildirilmiyor. İlk müdahale ardından hastaneye kaldırıldı.
Yani 3 yaşında çocuk var içeride. Ne bileyim ya. Yok ya. Çek. Çek baba. Hadi baba, hadi baba.